Çocuklar siz burada bekleyin. Panik olmasın, ben onu alıp getiriyorum.
Tamam abi.
Kardeşime yaptıkların için sağ ol. Şimdi kardeşimle ilgili herhangi bir sıkıntı olursa sana verdiğim mail adresi var ya.
Evet.
Oraya mail atarsın. Ben sana ulaşırım, tamam mı?
Tamam beyefendi.
Anlaştık.
Anlaştık.
Eyvallah, sağ olasın.
Doğan!
Kandemir abi.
Doğan!
Lan!
Dur, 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 dur. Koş, koş, arabaya koş. Koş, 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 koş.
Lan bırak!
Sen önden git.
Yürü, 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 yürü. Bas!
Yürü, yürü, yürü.
Bas, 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 bas.
Yazıklar olsun lan sana. Aç gözlü herif. Şşş! Nereye götürüyorsunuz lan bizi? Söyleyin o Vahit görüntüleri servis ettirmesin bana.
Lan iri yarılar, siz bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz oğlum ha?
Lan susun lan!
Ya nereye götürüyorlar Kandemir abi? Ya Bahadır biraz bassana abicim, bassana biraz, bassana.
Ya basıyorum Karlos, basıyorum. Arabalarımız aynı mı bizim?
Ya konuşmayın abicim, adamlar kaçacak. Ya yürü bas sen de.
Tamam beyler, tamam. Sakin olalım. Sakin olmamız lazım. Tamam, sakin. Ama birazcık git Bahadır, birazcık git, birazcık git. Sakin söylüyorum, birazcık git.
Ulan arkadan gelenler sizin adamınız mı? Siyah minibüs.
Yo.
Ulan hala yalan söylüyorsun ha. Bas lan bas, bas.
Bahadır ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Niçin böyle bir hareket tercih ettin? Niçin böyle bir hareket tercih ettin?
Ya ben panik oluyorum abi, ben panik oluyorum.
Çek, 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 çek.
Çık çık çık. Çabuk çabuk çabuk. Ulan Bahadır, ulan Bahadır. Adam kaçacak.
Tebrik ederim, tebrik ederim.
Tamam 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 tamam.
Sakin olmamız lazım, sakin olacağız, sakin olmamız lazım.
Nereye döndüler ya?
Nerede arkadaş bunlar ya? Nerede ya?
Benim yüzümden mi oldu ya? Ha? Ferdi benim yüzümden mi oldu? Bana bir şey desenize abi. Biraz bana güven versenize Ferdi.
Ya Bahadır bir sus ya. Oğlum Kandemir abi gitti, para gitti. Biz ne yapacağız ya?
Abi Derya'nın babasını kurtaracağız diye bir yola çıktık. Kendi babamızı kaybettik be abi.
Karlos. Abi sen bana bir şey söyle ne olur. Bana sen güven ver abi. Benim yüzümden mi oldu?
Güven lan bana. Güven. Hiçbir şey olmayacak. Kurtaracağız babamızı. Değil mi lan Ferdi?
Aynen öyle oğlum. Gerekirse canımızı vereceğiz. Yine de kurtaracağız. Sakiniz, sakiniz.
Vahit Bey, size harika bir sürprizimiz var. Doğan'ı beklerken bir taşla iki kuş vurduk. Ortağı da elimizde.
Güzel. Siz adamları dediğim mekana götürün, ben arayacağım sizi. İki misafirimize de gereken ilgiyi gösterin. Ama büyük kutlama ben gelince ona göre ha. Sakın acele etmeye kalkmayın.
Emredersiniz.
Tamam, ikisine de selam söyleyin.
Hayırdır baba? Neyi kutluyorsun yine?
E, hani demiştim ya sana, iki ortakla da anlaştık.
Oo, süper. Hayırlı olsun. Hızlısın bu aralar. Alo?
Hah, alo Ada. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Ya sana bir şey soracağım. Biz arkadaşlarla iddiaya girdik de sizin Şile'de bir ev var mıydı? Bunlar magazinde falan görmüşler. Gerçi magazinde tabii e, güven olmuyor yazdıklarına falan. Var mı öyle bir ev?
Yo, nereden çıktı ki bu? Bir de bunun üstüne iddiaya girdiniz öyle mi?
Ya işte parti falan varmış evinde diye yazmışlar da ben söyledim zaten. Ada dedim parti olsa bana haber verir dedim. Ee, sizin var mı böyle uzaklarda şehrin dışında falan bir eviniz?
Ada, hadi kızım toplantı başlıyor.
Aa, Ferdi ben şimdi kapatmak zorundayım. Toplantıya gideceğim. Sonra konuşuruz oldu mu?
Tamam.
Kim bu Ferdi? Geçen gün evde rastladım çocuk mu?
Evet o.
Anladığım kadarıyla bugünlerde fazla vaktini alıyor bu Ferdi senin ha? Çağır bir akşam yemeğe de tanışalım bakalım.
Olur. Çok iyi bir çocuk.
Kızım nereden tanıyorsun sen bu herifi? Hemen çok iyi çocuk oluyor.
Hırsız baba. Aşağılık bir çeteye üye. Oldu mu?
Ya kızma hemen, çağır bir akşam da göreyim bakayım benim kızımı bana trip attıran oğlan kim?
Abi kız hiçbir şey demedi yani sonuçta. Belki de yok abi evleri. Belki de o eve götürmediler yani Kandemir abi.
Ya zaten bizim işimiz adanın lafına kaldıysa. Ya nereye götürmüş olabilirler bu Kandemir abiyi ya?
Tamam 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 bir sakin olalım. Tamam Kandemir abi yok. Kendi başımıza plan yapacağız. Bu işi halledeceğiz tamam. Yaren arıyor. Efendim Yaren.
Ne yaptınız oğlum? Bulabildiniz mi Doğan'ı?
Ya yoldayız geliyoruz şimdi.
Yolunda mı lan her şey? Ha?
Yolunda yolunda bir sıkıntı yok. Gelince konuşuruz tamam. Hadi eve gidiyoruz bir plan. Hadi hadi hadi. Geç ben kullanacağım.
Hadi. Ya Bahadır hadi. Hadi abicim hadi. Pardon Bahadır, sinirlerim bozuk benim biliyor musun beni?
Lan iri yarılar. Nereye götürüyorsunuz oğlum siz bizi?
Cehennemin dibine. <laughs> Ama merak etmeyin orada da bulurlar sizi. Siz çok yanlış adamlara çattınız oğlum.
Yeter lan, kapayın çenenizi.
Anlaşıldı. Sizinle çok eğleneceğiz.
Lan sus!
Ya madem yol uzun, ben size genç kızlığımı anlatayım. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?